Bugün de ama çalıştık. Biraz da dövüşelim. Kafamı takayım şöyle. Oh. Ay bizi de unutmayın ya. Neyse. O ne lan? Ne oluyor? Dalalay. Dalalay. O, o ne lan? Selamun aleyküm. <laughs> Bu kim oğlum? Gel lan buraya. Al bunu. Al bunu, kıyafeti güzel. Kıyafetim güzeldir. O ne lan? Kaç kişi geldiniz kız? Hayır. Gelin lan buraya. Aa. Kardeş bağ yamuk yapma. Anladın ulan. Anladın mı lan? Ha ha. Gel lan buraya, kıyafet değil. Sen bana nasıl kıyafetli dersin? Ama kıyafetim var. Benim yok, bana versene. Ver lan. Niye vermiyorsun hala? Hı. Ne yapayım, çıplak mı kalayım? Ay ay. Ay oğul gelme. Aa elim. Senin eline tüküreyim. Gel buraya. Puh. Kafanı kırdım. Uça. Öl. Öl artık la. Ölmeyeceğim. Seni öldüreceğim. Göreceksiniz lan. Biz daha güçlüyüz. Sen öyle san. Al bunu, al bunu, ah. Al bunu, ah. Lan kara git bak. Sana tekmeyi koydum. Böyle de gidiyorsun. Sen sus bakayım. Git buradan. Gidecek yerim yok karı. Gel buraya, kıyafet güzel. Ay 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 ayağım kayıyor. Ah. Tutmuyorsun içeri. Ah o. Ah. O. Ah, uh, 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 ah. Ah, ah. Artık ölme vaktin geldi minik ekran. Hayır. Al lan bunu. Yürü git lan. Ha. Mavi kafa. Sus bakayım. Mavi kafalım. Mavi kulaklım, yeşil gözlüm. Nerede? Nerede? Yeşil gözün orada savaşıyor. Al bunu al. Hayır, ben tekvandoya gittim. Hem de beş sene. Ben de e, robot yeme testine gittim. Oh, oh, aa, karnım, karnımı deldin. Gel şimdi buraya, kafanı yiyeyim senin.
Parçaları da kalsın. Ah, öleceğim galiba. Yaşıyorum hala. Kaçmam lazım. Gel buraya karı. Al bunu mavi kafalı. Mavi kafalı. Sen bak. Yeşil gözü diyorsun ama gözün pembe. Al bunu. Al. Al. O başka bölümdeydi çünkü. Bana ne bana ne aynı karakter. Ah, uh, uh, ah, iyi. Son sözün nedir küçük adam? Beni öldürme. Al al al. Öldürdüm. Şimdi sıra sizde. Aç lan kapıyı. Aç lan kapıyı. Aç lan kapıyı. Aç lan kapıyı. Ne yapacağız karı? Bilmiyorum. Açın la. Aa, ne oluyor? Çık çık çık. Mavi kafalım. Mavi kulaklım yeşil oh. Ne oluyor lan? Al lan bunu. Şöyle fırlatırım seni. Fırlatırım seni. Öleceksin. Zaten telif yemeyeyim diye. Burada bitireceğim videoyu. Kazanan belli. Öldü bu artık. Kazanan belli. Kazanan belli. Aa oy.